Herkese merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Ben uyandım sabah son bir çamaşırlar vardı kurumuş onları hemen katladım. Eymen Buğra'yı banyo yaptırdım. Şimdi Mihroş da banyo yapacak. Böyle sabah iyi oluyor. Hem rahatlıyorlar hem de güne enerjik güzel başlıyorlar. Sonrasında kahvaltı hazırlayacağız. Bugün evimizde ilk yerleştirme yapmayı planlıyoruz arkadaşlar.
Anne bir asansör geldi.
Bakalım. Efendim? Asansör mü geldi dün? Ne yaptı?
Evet. İş yaptı.
İş mi yaptı? Neler taşıdı? Bizim eşyaları mı?
Evet. Baktım dedim. Baktım sonra iş yapar mı? Baktım dedemden sonra iş yapar mı?
Başka <laughs> zaman sonra yine iş yapar annem. <laughs> Siz sonra ne yaptınız?
Ee,
İnşaata mı gittiniz o eşyalarla?
Evet. Matak yapmadım.
Matkap yapmadın. Ne yaptın peki?
Şekilde ilerledi.
Yerleri mi süpürdün babayla? Aferin. Başka ne gördün orada?
Evet. Ee,
Ne, ne gördün bana göstereceğim dedin hatta.
inek görmedim.
İnek görmedim. Dolunay mı gördün? Ay mı gördün sen?
Evet. Evet gördüm.
<laughs> Güzel miydi?
Bak gördün mü?
Evet anne.
Buraya gel.
Sen şu an ne yapıyorsun?
Hı.
Yapbozlardan.
Biz yapıyoruz.
Vinç yapıyoruz değil mi anne? Dur dur yavaş yapalım kırılmasın vincimiz annem. Heh.
Dondu.
Oldu mu?
Evet.
Evet Mihruş da banyosunu yapsın sonra kahvaltı yapalım değil mi?
Evet. Bakın tamam. Bunun kancası ne?
O onun kancası tamam.
Bunu şimdi bunu takalım. O.
O <laughs> Benim iki numaram da mislendi. <laughs> Şu tipe bakın. Yürüyen bir bornoz var.
Evet, kollar da olmuyor. Kıvırıyoruz. Heh.
Allah'ım Allah'ım.
Hadi odaya odaya.
Hadi.
Hazırlanacağız kızım odana.
Tipe bakın.
Mihra.
Hadi. Geç yat bakayım.
Yat bakalım yerine.
Yat bakayım üstünü değiştirelim hadi. Ben yoruldum hayat.
Bayıldım. Evet. Aa. Aa.
Benim Eymen Buram kahvaltı hazırlığına başladı. Ne oldu? Kendine mi bakıyorsun? Evet arkadaşlar bir küçük market söyledik. Birkaç eksik vardı. Şöyle 30'lu bir yumurta. Biliyorsunuz taşınacağımız için çok fazla bir şey söylemedik. Ne oldu kız? Sonra bir tane yeşil çay.
Baba da baba.
Efendim?
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Şöyle kırmızı erik.
Evet, sultanımın en sevdiği erik.
Sonra şimdi kahvaltı için ekmek söyledik. Bir de şu ekmeklerimizden. Şöyle.
Hı.
Bir tane şöyle domestos. Bunu yeni eve götüreceğim. Sonra bir tane süt. Efendim anne. Oy. Burak şampuan almış. Şöyle bir şampuan.
Ee, baktım indirimdeydi.
Şurada bir cif ve altılı soda arkadaşlar.
Bir de tuvalet kağıdı aldık, onu da içeri koydum.
Aynen. Bunları şimdi kaldıracağız. Bir yandan kahvaltımızı hazırlıyoruz. Menemen yapıyoruz. Eymen Burak'ın isteği üzerine. Şöyle bayağı taktı menemene.
Anneciğim.
Efendim?
Çok sağ ol.
Şu bezi versene canım.
Ha, tamam olabilir anne. Olabilir. Dur şöyle vereyim. Ah.
Sil babacım sen. Hı. Aferin oğluma. Heh.
Evet hadi bakalım. Evet arkadaşlar kahvaltımı.
Hoş geldiniz.
Her video açışımda hoş geldiniz. Sen de mi hoş geldiniz diyorsun?
Hmm, Anne.
<laughs> Efendim annem.
Anne. Baba bunu ne yaptı?
Baba onu streçledi. Evet arkadaşlar menemenimizi hazırladık.
Nerede?
Ekmeğimizle birlikte, çayımızla birlikte şimdi bir güzel yiyeceğiz.
Anneciğim.
Efendim?
Emre ne yapacağız?
Yiyeceğiz annem.
Aa, bak bu da bu da bir şey kaçmıştı bunayım.
Allah Allah. Al bakayım. Ekmek parçası mı acaba?
Evet, yemek parçası.
Hadi bakalım bize afiyet olsun.
Gençler biz bugün e, evimizdeyiz. Yerleştirme yapıyoruz ama siz bu videoyu da hani o videoyu daha önceden izlediniz. Bugün az önce yemek yedik geldik. Kimler geliyor bugün? Canımız, anneannemiz, dedemiz, teyzemiz geliyor. Anamlar geliyor. Bakalım onları bekliyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Beyza Hanım annemlerin akşam geleceğini bekliyor. Akşam geleceklerini zannediyor. Ama annemler biraz erken gelecekler ve yeni evimize şimdi buraya gelecekler.
Ee, normalde hani şu an oturduğumuz eski evimizde geleceklerdi. Çok güzel sürpriz olacak Beyza Hanım'a. Şu an içeride olduğu için rahat rahat konuşabiliyorum. Beni duyamaz. Ne oldu? Tamam kızım. Evet annemleri bekliyoruz. Bir saatlik yolları kaldı. Beyza Hanım'a çok güzel bir sürpriz yapacağız. Gençler çocukları indirdim. Şöyle güzel güzel toprakta oynasınlar.
Babacığım, babacığım, ayak çantasını.
Elektriklerini atsınlar. Efendim. Tamam babacığım bekle biraz. Sultanım da mutfakta iş yapıyor. Kolay gelsin gülüm. <laughs> Vay be bugünleri ne bekledik ha?
Anneciğim.
Anne gelecek babacığım gel.
Canım anneciğim.
Canım anneciğim. Eymen Buğra bak bak gel ne göstereceğim sana gel. Gel ne göstereceğim sana gel. Gel ne göstereceğim sana gel. <laughs> Baba şöyle dur. Beyza gel. Gir gir baba. Şöyle benim arabanın önüne doğru. Heh. Hoş geldiniz. Beyza hoş gel. Şok kafayı yedi şu anda.
Hoş bulduk. Bismillah benim yavruma.
Anacığım gel. Öp.
Gel ya.
Hoş geldin anacığım.
Oy anasına kurban.
Beyzoş ne oldu ya?
Saat 1'de
Ha, Eymen Buğra gel.
Ne çabuk geldiniz ya.
Ana kurban benim.
Enise Hanım hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim elhamdülillah siz.
Allah razı olsun.
Ben de diyorum bunlar saat 8'i 9'u bulur.
Geç. Eymen Buğra teyzeyi öp teyzeyi.
Eymen
Babacığım hoş geldin. Oh oh öpeyim baba. Oh. Babam direkt torununa koştu.
Buraya beklemiyordum.
Anam da kızına. Ne oldu?
Özledim, bir de özledim.
Buraya beklemiyordum.
Eymen Buğra koş dedi öp hadi. Dede gelmiş. Koş. Evet bir, iki, üç.
Hele tipe bak.
Koş.
Anam.
Eymen gel.
Beyza mutfakta böyle.
Ya burada ne işiniz var ya?
Anne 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 anne.
Ben de diyorum İstanbul trafiği yok işte anca biz şimdi 6 7 8 saatte geldik.
Anneannesi. Baba baba.
Ya.
Bu var gibi yok gibi.
Hadi koş teyzeyi öp, koş teyzeyi öp.
Anneannem. Benim güzel kızıma.
Hoş geldiniz güzeller. Hadi dede. Gel dede. Baba baba. Vaa.
Hele benim çivi.
Motor taktı baba şu anda.
Ben olurum seni verene yaradana.
Koş dedeye. Kocaman.
Tunahan Tunahan. Kunduluma bak. Kunduluma bak. Sen gel buraya sen gel.
İyi Beyza Mihra hiç şey yapmadı. Ha Beyzoş gitti. <laughs> Surprise.
Geliyorum.
Enise çekiyorum ha. Sıkıntı yok.
Geliyorum.
Geliyorum buraya gel. Baba baba Türkleri
Yavru kuşlar ya.
Hı? Getir getir.
Efendim. Efendim.
Baba.
Heh.
Gıdı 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 gıdı.
Bir sor bakalım dedeye hadi.
Gıdı gıdı gıdı.
Sor dedeye.
Hmm.
Büyümüş mü Eymen baba?
Beyza Beyza diyor ki dede ne almış diyor.
Mihra zaten büyümüyor da.
Ha. Benim güzel
Mihroş.
Ne oldu?
kızımın güzel kızı.
Efendim?
Hangisini istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Bunu mu? O sakız o senlik değil.
Yiyecek bir şey görünce Mihra.
Aha.
Çubuk kraker.
Oh. Al.
Çık hadi çık.
Öyle tatlı olur ki. Tut bunu onu da açayım ben. Onu da açacağım anneannem.
Sırayla hemen sırayla yap.
Al kendin tut bayım. Tut tut.
Önce bu.
Ne oldu?
Tamam bunu tut açayım ben. Ha.
Mihra'ya bakışlara bak.
Kurban olurum Eyüp Sultan fukarası gibi bakma. Al anneannem.
Yani.
Oy kurban olurum verene boğazlara.
Bu ne?
Al. Çubuk istiyor benim kızım.
Öyle bir. He?
Dur. Bismillah. Ye onu da.
Bak ben de yiyeceğim.
Öyle güzel ki çıtır çıtır.
Ye hadi bakayım.
Nam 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 nam.
Ay.
Nam nam.
Oo.
Beğenmedin mi? Ha.
Buyurun bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Gel babacığım.
Ay çok güzel.
Şunları atalım şimdi.
Allah. Ay.
Burası salon mutfak Amerika. Bu tarafa televizyon gelecek. Şöminemiz var. Böyle.
Ay şahane.
Bu elektrikli şömine değil mi?
Aynen baba fişle çalışıyor. Hem sesi var hem görüntüsü var. Evet video çekmeyi unutmuşum. En sonda aklıma geldi yine. Aha. Kızım gezdirdin mi anneanneyle dedeyi teyzeyi? Ha?
Şöyle yapayım.
Hadi geçin bakalım.
Ay buna bayıldım.
Geç.
Ha buraya bayıldım. Çok güzel.
Nasıl anacığım?
Süper. Bayıldım ha buraya.
Bembeyaz bir de değil mi?
Benim misafir odasına da böyle istiyordum işte babana.
Ha sürgülü.
Ya ya ana yer kaplamıyor.
Evet.
Şimdi burada kapı olsa ne olacak biliyor musun? Ta böyle girecek.
Evet.
Bir ton şey. Kız.
Var ya çok kaliteli oldu.
Değil mi?
Gel anneannem benim.
Hadi yürüyün bakalım. Şunları silikonlayacağım.
Öyle ha bu dolapların kalitesine bayıldım ha.
Değil mi ana? Çok güzel pürüzsüz.
Geç oldu ama geç oldu.
Geç oldu güzel oldu ya.
Ee, çok güzel oldu kapatalım ama.
Heh.
Bismillah.
Hadi bakalım.
Buraya bir şey gelmiyor değil mi?
Anacım yok orası tavana kadar boş böyle sanki odanın devamı gibi.
Ha, güzel.
Heh. Bu şekilde. Bir de ferah oluyor biliyor musun?
Vallahi insanın içi açılır.
<laughs> Aynen.
Açıldı benim içim.
Şuraya da klima için böyle elektrik bıraktırdık.
Ha iyi yaptınız.
Sonradan taktırırız diye.
Tabii tabii. Ha buraya da bayıldım.
Kapılarımız da çok kaliteli bu arada baba. Bunlar.
Akşam olsa bile burada bile oturmak isteseniz oturursunuz.
Ana zaten şu sağ köşe çardak düşün.
Çok güzel.
Arka şeyimiz çok güzel. Manzaramız çok güzel arkada.
Evet. Oo.
Ön tarafta güzel.
Aynen baba ama o bura daha ferah.
Her sana bir şey diyeyim mi? Dört tarafı da güzel. Dört tarafı da güzel.
Evet. <laughs> Allah razı olsun.
Hem şehirdesin hem değilsin. Var gibisin yok gibisin.
Aynen öyle. Yok gibisin.
Abi o oğlumun odası da çok güzel.
Ee.
Ha, bu- ha bunlara da bayıldım Beyza.
Eymen Buğra'm.
Neyi?
Ha bunlara.
Değil mi?
He.
Bu gizli lavabo o çıkıyor altında şey var.
O çıkıyor.
Çıkıyor altını deliği temizleniyor değil mi? Evet.
Aha, lan şimdi açamadım da.
He. Boş ver çocuğum aha bak.
Heh, şöyle bak.
Aha.
Biraz pislik kalmış temizleriz onu.
Olur kumlarda akar.
Bunlar da Grohe çok güzel Alman yine.
Evet evet çok kaliteli güzel maşallah.
Eyvallah. Kız!
Ha, Ben, ben de kapı kapatma tiki var.
Ay, <laughs> ben de öyleyim biliyor musun?
He.
Annemler öyle bir sürpriz yaptı ki bana arkadaşlar. Valla o kadar şaşırdım ki ve çok hızlı gelmişler.
Kala kaldım.
Hala yani şaşkınlar içerisindeyim. Bir buçukta yola çıkmışlardı. Saat beşi çeyrek geçe falan bizim buradaydılar. Yani ben gerçekten o kadar <laughs> şaşırdım ki. İlk başta bir böyle dit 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 sesi geldi. Bakıyorum hani nasıl bir ses bu böyle kim böyle gelir diye bir baktım annemler. Allah'ım çok güzel. Allah razı olsunlar. Geldiler.
Vallahi
Evi de görmüş oldular.
iyi oldu. De, babam dedi çocuklar uyumadan göreyim dedi onları.
Vallahi bir basmışlar geldiler. Şimdi çıktık arkadaşlar. Evi de çok beğendiler. Ee, yemek yemeye gidiyoruz. Ondan sonra eve geçelim. Öyle. Ay vallahi çok şey oldum. Tuhaf oldum ya.
Vay be.
Ay çok güzel bir duygu şu anda gerçekten benim için.
Hep beraber evi gezdik, dolandık. Çocuklarla oynadılar.
Annemle hemen birkaç paket bile açtık yani arkadaşlar.
Oo Beyza Hanım.
Hemen bir şeyler açtık. Annem orada bir şeyler hemen yerleştirdi. Bir şeyleri yıkamıştım ben. Ee, yani iyi ki geldiler.
Çöpler vardı. Annem hemen dedi atın bunları dışarı dedi bize.
Aynen hemen çöpleri de attık vesaire.
He.
Oo. Vallahi geldikleri çok hızlı belli oldu yani.
Ana. Ayakkabılıkları bıraktık mı dışarıda sultanım ya?
Evet. Bir şey olmaz ya.
Neyse yarın takarız.
Öyle arkadaşlar. Şimdi yemek yemeye gidelim oradan eve geçelim. Ben aslında bu arada akşam gelecekler diye hani bir iki saat daha iş yaparız eve gideriz diye düşünüyordum. Hani üstümüzü başımızı değiştiririz annemleri karşılar, karşılarız diye düşünüyordum. Böyle bir sürpriz yapmış oldular. Vallahi.
İyi oldu, çok güzel oldu. Şimdi o kaç gün bir hafta bizdeler inşallah değil mi?
İnşallah. Hadi bakalım.
Altısına kadar.
Evet eve geldik arkadaşlar. Karpuz keyfi yapıyoruz hemen çocukları yatırmadan önce.
Niye? Dedeleri karpuz almış.
Çocuklar çok mutlu ya.
Gelirken söz verdiydik Eymen'e. Ondan sonra tam eve dönüyorduk. Yunus emiceyi gördük Yunus marketi. <laughs> Hemen oradan dedi çocuğa söz verdik. Çocuklar unutmaz. Aldık yavruma.
Evet. Nasıl nasıl yiyor bakın.
He, kundul bibime bakın.
Mihroş da annem bayağı takım oldular arkadaşlar. İkizler <laughs> annem.
Onu diyorum daha demin Beyza'ya.
Anne çıkaracak ö- elini tutman lazım önünü.
Değil mi? Ha ver. Bak, ne güzel. Ya vallahi otomatik öğretmişsin sanki çocuklara
Yoksa bırakmıyor.
Suyunu içiyoruz,
ha.
Beyzoş bu senin mi?
gerisini çıkartıyor.
Yani öyle masaya atayım yok, tüküreyim yok, yere tüküreyim, elle el uzatacağım.
Hı.
Vallahi ha fabrikadan öğretilmiş çıkmışlar.
Anne.
Eymen bu niye burada yavrum?
Ee, buldum bibim.
Elisem.
Ee. Nasıl gülüyordum ben hiç sevmediğim şeyi veriyorlar bana ya. Hadi al bunu al ha ha ver ver bana ağzıma veriyorsun değil mi? Ha bak çocuk öğrendi tükürdüm ya onun eline. O bana yemeyeceği zaman elime tükür. Bak bak şimdi aynısını bana yapacak. Ha, aha. Sen bana ver şimdi bak ben ona ne yapıyorum? Ha, sen bana ver anneanneye. Aa, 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 ı, ı. İğrençiz. Sonuna kadar. Öğrendin değil mi nasıl oluyormuş? Zorla yediriyorlar bana. Eymen. Şimdi sen aç ağzını. Sen... Ay kusacağım ya vallahi siz ha. Ben şimdi anneanneye tut şunu ver bayım. Şunu ver. Vallahi yeter abi. Yok. Yok. Bu da bir, bir, bir şey bir, bir, bir şeyle veriyor. Baba git dedem ver, dedem ver.
Bak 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 bak.
Kafandan büyük karpuzu bana yedirecek.
Şaksa. Şaksa.
Dedeye ver dedeye.
Ya ben yemeyeceğim.
Anam bir yandan bir ara daha demin şey ettiler. Biri sağdan biri soldan karpuzu ağzıma ıy, katıyorlar.
Annem de bayılmaz o kadar çok şey yapmaz.
Hiç sevmem fazla sevmem yani. Arama.
Bu-
Am, bak o oldu işte çok güzel.
Bakın benim kalkısını.
Sana aldık. Senin için aldık.
Teşekkür ettin mi?
He. Ye benim güzel oğlum. Sen ah, ah. Al sana. Vallahi sen delisin, delisin.
Aşk yaşanıyor bu tarafta. Hele hele.
Lay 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 lay.
Nasıl sarılmış?
Vallahi sen delisin, delisin.
Uyku öncesi.
Dırırırım.
Oh.
Olmaz ki böyle yapılmaz ki.
Kurban olurum yaradan.
Öp bir anneanneyi. Öpücük at.
Öp. Kocaman öp, kocaman.
Kocaman hep.
Muah yap. Oy burnu atmış burnu.
Oh benim güzelim. Güzel kızım benim.
Heh.
Cennet.
Beyzoş. Şimdilik şuraya koyayım.
Bir, üç, başla. Hadi Eymen Buğra. Üç, evet, üç, iki, bir, başla.
Evet, Mihra'yı uyutacağım haberiniz olsun öpüyorum.
Ee, biz sadece hunharca gülüyoruz.
Tamam. Eymen bir sessiz annem.
Hey. Sessiz güleceğiz.
Sessiz gecesi.
Öyle yapacağız. Güç bizde.
Ay yakaladım. Attım.
Buna titreyerek gülme sessiz gül. At dedeye.
Hadi.
Şut ve gol olsun. Yes.
Oo çok hızlı geldi.
Yes de ki. Yaşasın.
Yuvarladım.
Atma öyle
Atayım sana. Atayım sana.
Hadi yuvarla.
Hadi yuvarla laflara bak.
Yuvarla, atma yuvarla.
Benden çok kelime hazinesi var ha.
Hadi hızlı hızlı. Hadi hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Ben de öğreniyorum.
Hızlı hızlı.
Hadi sen de yuvarla.
Tamam.
Tamam.
Yuvarlıyorum.
Hadi hızlı hızlı.
Çok eğlenceli.
Çok eğle... Katılıyorum çok eğlenceli.
Bakın, bakın burası durmuş.
Sinsi sinsi bakışlar balımda. Tam da masanın kenarına böyle sürtüne sürtüne bakıyor yandan yandan. Böyle öyle bir bakış var ki ömrümü yedi bu sülalesi bu kadının.